Kuzen. Ya ben diyorum ki şu Derya'ya bir sürpriz yapayım.
E yap oğlum.
Ne yap oğlum oğlum? Sen beni bilmiyor musun bu konularda? Ne yapayım işte sana soruyorum.
Yani sürpriz yap, hoşuna gidecek bir şey yap. Bu Kandemir abi size kızdığında siz ne yapacaksınız?
Sahile gidecektik.
E tamam işte, oraya gidin.
Olur. Kostümleri değiştir oradan falan. Lan aslansın ha.
Oğlum yürümek veli nimetimizdir. Yürü yürü.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Gidemediğimiz yere. Gel. Biz kaçtık.
Yaren çantamı al.
Ben de.
Hadi Yaren biz de gidelim. Tuncer, şu bizim dedeyi arasan da yarına laboratuvara hazırlasan.
Ben de geleyim be.
Nereye geliyorsun be oğlum sen ya? Allah Allah. Yine anakondalığın tuttu sararak öldürmeye çalışıyorsun. Otur oturduğun yerde. Hadi kız, bizim de yürüşmemiz lazım.
Tamam o zaman ben adım sayarımı açayım mı?
Aç aç.
Bir şey diyeceğim. Bu saçın bu şıkırtını bir şey beğendim ben senin galiba ha. Haberin olsun. Dur kızın çantasını da alacağım.
Hesap.
Hesap mı? Tuncer aramızda lafı mı olur? Ayıp ediyorum bazen ya. Sen de o, sen de.
Yine yalnız kal. Bahadır bile gitti be.
Ne iyi oldu be geldik yine.
Sakatat gibi sakatat gibi dedik. Sakatata geldik be Karlos. Kanlı canlı. Cansız.
Ay, cansız deme be. Dodo geliyor aklıma. Yarenim be. Biliyor musun? Ben o gece ilk kez ölen birini gördüm ha.
Ben bir kere daha görmüştüm. Anneannemi hastanede böyle son nefesini verirken.
Ölmek çok acayip bir şey be Yaren.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yaşarken ölmek daha garip bence.
Ne yapalım? Kanıyoruz işte ya, kanıyoruz. Ne güzel söylemiş, canına kurban oldum. Cahildim dünyanın rengine kandım diye. Kanıyoruz işte.
Karlos, Kandemir abi yurt dışından dönmeden, yani biz bu tezgaha başlamadan önce ben seni çok özledim be oğlum.
Kız deli. Ben ne yapıyordum o zaman biliyor musun?
Ne yapıyordun?
Böyle nefes alıyordum. Ay burnum tıkalı.
Tamam ben nefes aldığını düşüneceğim.
Evet, böyle nefes alıyordum. Niye biliyor musun? Çünkü sen de aynı şehirdesin. Sen de nefes alıyorsun. Böyle seninle oksijeni alayım diye.
Sana bir şey diyeceğim. Ben sensiz yapamam lan. Vallahi.
E şimdi sen de çok haklısın kendine göre. Çünkü gerçekten bensiz yapılmaz. Yani zor, bensizlik çok zor.
Ve şurada.
Oo! <laughs> Benim var ya, ağzına kokoreç veririm senin. Sen bir şaka yaptım ben. Ben de sensiz yaşayamam be kadın. Nasıl yaşayayım ben sensiz?
Uf be Karlos be ya.
Yani bana bakıp bakıp acıma öyle. Dolaşıp bir başıma geziyorsam başıboş, bu benim kendi itliğim.
İtsin sen gerçekten. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Vallahi bak dünyanın en tatlı itisin ha. Kurban olurum sana. Bir şey diyeceğim. Lan bizim mutlu olmamız niye imkansız ya? Biz niye böyleyiz ya?
İmkansız. Çünkü Zeki Müren yalan söylemiş olamaz. <laughs> Kız. Canına kurban olurum ha ben senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?